yetmiş sekizinci dakikada kırmızı kart görmesinden dolayı Göztepe'nin de oyuna ağırlığını o dakikadan itibaren daha fazla koyup e, beraberliği veya gol arayışları içerisine girmesi sebep oldu. Ki Trabzonspor devre arası yaptığımız yayında gole daha yakın, oyuna daha hakim olan, topu iyi çeviren ve özellikle Muçi'nin defans arkasına yaptığı koşularla da e, gol atabileceğini, bulabileceğinden bahsetmiştik ki nitekim ikinci yarının başlamasıyla birlikte ilk e, pozisyonda her ne kadar ikinci denemesi olmuş olsa da ilkinde üzerinden aşırmaya çalıştı. Kaleci Lis başarılı bir şekilde önledi fakat dönen topu boş ağlara göndererek son haftalardaki çıkışını devam ettiren bir oyuncu Muçi. İkinci attığı gol gerçekten e, teknik kapasitesi ve yeteneği olarak gözler önüne sergileyen fakat asist de çok iyiydi, Zubkov'un asisti.
Asist de çok güzel ama değil mi?
iki sıfır öne geçmesine rağmen Trabzonspor rahat götürebileceği bir maçı talihsiz bir şekilde pozisyonu defalarca izledik. Sanki Göztepeli oyuncu Pina'ya ayağını takıyor son adam olarak. E, tabii ki hem gerek var gerek de hakem de izleyerek e, kırmızı kartı verdi. O dakikadan itibaren Trabzonspor kendi ceza sahası dışına çıkmaktan e, zorlandığını söyleyebiliriz. Bir pozisyon vardı. Komple defansın yanılmıyorsam üç dört defa neredeyse çizgi üzerinden bir pozisyonu bertaraf etmeye çalışmasıyla. Ancak e, Göztepe genel oyun anlayışına topu rakibe bırakıp kapanan ve geçiş hücumlarıyla ikili mücadelelerde kaptığı toplarla geçiş hücumlarıyla gol aramaya çalışan bir ekip olarak karşımıza çıksa da ikinci yarıda görmüş olduğu, kalesini görmüş olduğu iki gol sonrasında biraz daha e, ofansif bir oyun anlayışını tercih etmeye başladı. Ardından rakibin on kişi kalması e, golü getirdi. Çok güzel bir gol attı Deniz. Dönen top kaleci Onana'dan gelişine ayak dışı vurması, topun uzak köşeye iyice süzülerek gitmesi. Fakat e, Trabzonspor son haftalardaki çıkışını devam ettiriyor.